Merhaba. Hangi coin'e hoş geldiniz? Kripto paralar, Bitcoin ve altcoin'ler ile ilgili güncel yorum ve analizleri yakından takip etmek için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videomda CoinGecko verilerine göre Türkiye'deki kullanıcıların son dönemde en çok ilgi duyduğu sekiz altcoin'i belirterek, ilgili coin'lerle ilgili kısa bir bilgi vereceğim. CoinGecko'nun yayınladığı listenin ilk sırasında Green Satoshi Token yer alıyor. STEPN blockchain platformunun yerel tokeni olan G S T Coin, blok zinciri günlük aktivitelere entegre etmeyi amaçlayan ve bu entegrasyonu eğlenceli bir hale dönüştürmeyi hedefleyen önemli bir proje olarak karşımıza çıkmaktadır. Listenin ikinci sırasında ise evmos Coin yer alıyor. Evmos, blok zincirler arasında var olan bir iletişim protokolüdür. Bu protokol sayesinde kripto varlıklar merkeziyetsiz ve güvenli bir şekilde transfer imkanına sahip olmaktadır. Listenin üçüncü sırasındaki altcoin, birçok kripto yatırımcısının heyecanla takip ettiği önemli bir metaverse projesi olarak karşımıza çıkan ceek vr Coin. ceek vr ekosistemi, sanat ve cemiyet hayatının metaverse entegrasyonu ile tokenize edilmiş önemli bir projedir. Listenin dördüncü sırasında Bone Shiba Swap, Bone Coin bulunuyor. Bone Coin Shiba topluluğunun teklifler için oy kullanımına olanak sağlayan bir yönetişim coin'idir. Beşinci sıradaki altcoin feg Token. feg Token, Ethereum ve Binance Smart Chain üzerinde bulunan merkeziyetsiz bir data ağıdır. feg Token, yüzde ikilik işlem vergi oranı ve aşırı deflasyonist yapısıyla oldukça dikkat çekici bir proje olmayı başarmıştır. Listenin altıncı sırasındaki altcoin Luffy Coin'dir. Luffy Coin, blockchain üzerindeki ilk anime token olarak karşımıza çıkıyor. Listenin yedinci sırasındaki altcoin, İtalya'nın köklü futbol takımları arasında yer alan Napoli'nin fan token'ıdır. Napoli'nin resmi taraftar tokeni olarak karşımıza çıkan Napoli Fan Token Socios işbirliği ile piyasaya sürülmüştür. Listenin sekizinci ve son sırasındaki altcoin ise Alyates projesi. Alya Coin, kripto para birimlerinin mevcut sorunlarını ele alan ve bu alanda sorun çözümlerine odaklanan Alyates projesinin yerel para birimidir. Türkiye'deki kripto yatırımcılarının en çok ilgilendiği altcoin'lerden oluşan bu listede, ceek vr ve G S T Coin benim de ilgilendiğim projeler arasında bulunuyor. Yatırım portföyüne dahil edilmeden önce en çok ilgilenilen altcoin'lerin de göz önünde bulundurulması, kripto yatırımlarında yol gösterici olması açısından önemli bir rol oynayabileceğini düşünüyorum. Bu gibi içeriklerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Paylaşımlarım kişisel görüşlerimi yansıtmaktadır ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.